Zombie Apocalypse.
Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Başlıkta gördünüz zaten, bir ayda nasıl on iki kilo verdim videosu bu. Ve bütün ayrıntılarıyla size e, kırpmadan, kesip biçmeden bu videoda anlattım. Dolayısıyla videonun tamamını çok dikkatli şekilde izlemeniz gerekiyor. Yani şöyle, e, sardırarak izlerseniz hiçbir şey anlamazsınız. Dolayısıyla tamamını izleyin. Emin olun kazandığınız şeyler e, ayırdığınız on beş yirmi dakikadan çok daha fazla olacak. Garanti verebilirim. Dolayısıyla videoyu tamamen izlemenizi istiyorum. Böyle sonuna kadar izleyin. Çünkü e, en sona kadar e, çok böyle tam kendim ne yaşadıysam tüm süreci anlatmaya, aktarmaya çalıştım size. Kesinlikle bir zayıflama hapının, zayıflama ilacının falan reklamı değil bu video. Sadece ben kendi yöntemimi, kendi yemek yeme tarzımı nasıl değiştirdiğimi falan anlattım size. O zaman videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda size çok önemli bir şey anlatacağım. Bence önemli bir konu. Neden derseniz çünkü şu anda karantina zamanlarında evdeyiz. Habire yemekler yeniyor, <laughs> yiyip içip oturuluyor. Kilo alındı. Kilolar alındı. Onun için bu videoda size bir ayda nasıl tam on iki kilo verdiğimi anlatacağım. Güncel kilom, nasıl başladım, hepsini, tamamen hepsini bu videoda anlatacağım size. Yani çok fazla montajlamak, kesip yapıştırmak istemediğim bir video bu. Onun için böyle not aldım. Yazısı kötü demeyin. Bu yüzden tıp fakültesi seçtim zaten. Ee, böyle buraya not aldım biraz küçük küçük böyle hatırlayabilmek için, hani unuttuğum bir şey kalmasın diye. Ee, onlardan size tamamen bütün ayrıntılarıyla bahsetmek istiyorum. Bir ayda, tam olarak bir ayda on iki kilo verdim. Bu nasıl oldu? Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben doksan dokuz doğumluyum. yirmi bir mi oluyor? yirmi bir yaşındayım. Ve şimdiye kadar yani hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde yediğime içtiğime pek dikkat etmedim.
Hep böyle canım ne isterse onu yedim. Ne zaman yemek isterse o zaman yedim. Filan böyle çok keyfinde, düşkün de bir insanımdır. Yemeği de çok severim. Hala daha da seviyorum. Onun için ben e, hiçbir zaman kilo verme düşüncem de olmadı. Kendimi böyle e, kilolu halimi falan çok seviyordum yani. Hiçbir zaman, ha tabii ki e, kilolu insanlar arasında böyle şeyler olur ya hani, e, nasıl söyleyeyim, espriler olur yani işte. E, o tarz esprilere girerdim tabii ama e, hiçbir zaman kilomla ilgili kendimi kötü hissetmedim yani açıkçası söylemek gerekirse. Ama e, ne zaman karar verdiğimi söyleyeyim size. Annemde şeker hastalığı çıktığı zaman. Annem e, çok yakın zamanda diyabet tanısı aldı. Ondan sonra ben e, dedim ki bu tabii kiloyla da ilişkisi var biliyorum. E, dedim ki bu, bu genetik yani. Benim anneannemde de var, anne tarafımda herkese, teyzemde. Ondan sonra e, hep herkeste var yani. Annemin başka dayılarının çocuklarında vesaire. Bu bizde genetik. Bende de olma olasılığı yüksek. E, kilo alırsam da bunun üzerine artık bir mum dikmiş olacağım. Ki kilo zaten düşünsenize boşu boşuna vücudunuzda on on beş kilo bir fazlalık taşıyorsunuz. Eklemlerinize, ayağınıza. Şimdi gençlikte belki belli olmuyor ama yarın öbür gün daha sonrasında ya sıkıntı, kilolu olmak. Hani ben tamam kendimi beğeniyorum, seviyorum. Hiçbir zaman yani hiçbir fiziksel kaygıyla kilo vermedim bu arada. Yani işte tipim güzel olsun, giydiğim yakışsın falan. Zaten giydiğimde yakışıyordu. Gayet de güzel bir güzel bir kız olduğumu düşünüyorum yani. Ee, o konuda hiçbir zaman o şekilde düşünerek e, kilo vermek istemedim. Yani bu videoyu izliyorsanız işte ben kiloluyum, çirkinim, kilo vereceğim, güzel olacağım gibi bir düşünceyle izlemeyin bence. Çünkü ben sağlık olarak, sağlık için, sağlığım için aslında kilo vermeye karar verdim ilk. Arkadaşlar ben beş yaşımdan beri, beş yaşımdan bu şey dönemine kadar, S B S dönemine kadar, yani liseye hazırlanana kadar yüzdüm. Ve e, profesyonel olarak yüzdüm. Yani altyapı gruplarındaydım sürekli ve böyle hani e, haftada altı gün. Onda da yedi gün olamıyor çünkü e, bir gün havuz kapalı. Havuzda temizlik var vesaire. Onun dışında haftada altı gün yüzüyorum. Dolayısıyla öyle olunca da hani e, düşünün nasıl bir vücut, nasıl bir fizik. E, omuzlar geniş, işte yani normal bildiğiniz yüz, yüzücü fiziği. E, o zamanlarda bu kadar kilo problemim yoktu. Yine istediğimi yerdim. Tabii şeyler vardı hani böyle antrenörler, sizi çalıştıran kişiler tabii ki söylüyorlar hani şunun yemesi lazım, bunu yemesi lazım falan. Özellikle küçükken beş yaşında başladığınız zaman annenize söylüyorlar. Ama ben çok dikkat etmezdim. Annem sağlıklı beslemeye çalışırdı genelde. Annem, anneannem. Ama e, yani yine de şey yapardım yani yemek istediğimi yerdim. Çok fazla fast food falan seven bir insan değilimdir. Hani o kadar çok böyle E, ne bileyim hamburgerdir, işte pizzadır, şudur budur. Hani bir hamburger olsa da yesem falan demem genelde. Ama işte pide, lahmacun o gibi şeyleri, kebaptır, şudur budur onları severim yani. Ve tatlıyı da severim. E, bu yaşıma kadar hep istediğim gibi yedim. E, yüzerken de, işte spor yaparken de o zaman böyle bir, bu kadar kilolu değildim eskiden ama sonra yüzmeyi bıraktım. E, S B S'ye hazırlandım. Benim zamanımda S B S'ydi, şimdi değişti onlar. Yani liseye işte girebilmek için, sınavlara hazırlanmak için. O arada bir bıraktım yüzmeyi. Sonra bıra- öyle kaldı yani. Bıraktığım gibi kaldı. Sonra ara ara gittim falan ama tabii ki o bıraktığınız gibi olmuyor. Yüzenler e, iyi anlayacaklardır. O şeye gelemiyorsunuz yani. Haftada altı gün işte günde iki buçuk üç kilometre yüzüyorsun falan. Yani o, o şeye gelemiyorsunuz tekrar. Çok zor zaman, uzun zaman alır yani. Şimdi tekrar başlasam yine üç dört ayımı alır o hale gelmem. Yüzmeyi bıraktım ama ondan sonra bile lisede bile hep aynı kilolarda seyrettim. Hemen hemen yani bir aşağı iki yukarı falan öyle öyle yani aynı kilolarda seyrettim. Sonra e, dedim bir tartılayım ben yakın zamanda. Bir baktım tam seksen dört kiloyum. seksen dört kiloyum. Hakikaten o zamana kadar böyle şey e, farkında değilim yani normal ben hani e, bir de onunla yatıp kalkmadığım için şey zannediyorum. E, normalim falan zannediyorum. Sonra boyuma göre bir hesap yaptım, aşırı fazla. Bayağı fazla yani. seksen dört kilo, yaklaşık bir altmış beş boylarındayım. Fazla. Ta, farkındayım fazlamın olduğunu farkındaydım zaten ama o zamana kadar bir de bu şeker hastalığı annemde çıktıktan sonra dedim artık bu aşırı yani. Hani bir yerden başlamam lazım, bir şekilde vermem lazım. O zaman karar verdim aslında kilo vermeye düşününce. E, karar vermem bu şekilde oldu. Sonra bizim e, okulun spor salonu var. Oraya işte kaydoldum. Oraya gitmeye başladım biraz falan. Ama tabii yine yediğime içtiğime dikkat etmiyorum. E, sadece biraz işte spora gidiyorum. Haftada üç gün, dört gün, beş gün ya da neyse. Baktım yine e, olmadı falan. Ben dedim ciddi ciddi bir karar verip artık bu işe başlamam lazım. Sonra şöyle yaptım. E, düşündüm. Şimdi düşününce e, çok basit bir mantık var aslında. Şimdi yemek yiyerek kalori alıyoruz değil mi? Hareket ediyoruz bir şekilde. Hiçbir şey yapmasak bile kendi vücudumuzun hani bazal metabolizmamızın yaktığı bir kalori var. Ve hareket edersek tabii ki onlar için de enerji harcıyoruz. Doğal olarak aldığımız kaloriyi, benzini, mazotu artık ne derseniz yakmamız gerekiyor. Yakamazsak ne oluyor? Depolanıyor, yağ dönüşüyor, işte kilo oluyor. Eğer aldığımızdan fazlasını yakarsak da kilo veriyoruz. Aslında çok basit yani. İki seçenek var. Ya alınanı azaltacaksınız, yani az yiyeceğiz. Ya da yaktığımızı artıracağız. Yani hareket edeceğiz, spor yapacağız vesaire. Ya da Bunların ikisini beraber yapacağız. Ben de ikisini beraber yapmayı seçtim aslında. Bir de bu arada tam böyle şey gibi, yani işaretmiş gibi karşıma hep Canan Karatay şeyleri çıkıyor, <laughs> videoları çıkıyor YouTube'da falan. Neyse işte izliyorum falan, böyle kadın şeyden bahsediyor. Şeker işte şeker zehirdir, en tatlı zehirdir falan diye onlardan bahsediyor. Şimdi bu Canan Karatay konusunda bayağı bir böyle tartışmalar var ya. Ben şimdi onlara girmek istemiyorum ama normalde mantıken düşündüğümüzde yediğimiz şey, yemek yiyoruz. Ne için? Enerji almak için. Yediğimiz şeyin biz, bana enerji vermesi gerekir, değil mi? Vücuduma iyi gelmesi gerekir. E ben yemek yiyorum. Şekerli bir şey yediğim zaman, ekmek yediğim zaman, bir tatlı yediğim zaman uykum geliyor. Ağırlık çöküyor. Kendimi kötü hissediyorum. Aslında yemek yedikten sonra daha enerjik hissetmem gerekmez mi? Yani burada bir terslik oluyor o zaman. Ve daha çabuk acıktığımı fark ediyorum. Yani tatlı bir şey yiyorum. Bu da neden? Kan şekerimiz birden yükseliyor, birden düşüyor falan. Yani daha çabuk acıkıyoruz. Şekerli bir şey yediğim zaman. Ben böyle fark ettim. Kendimde böyle gözlemledim. Dolayısıyla şekeri bırakmaya karar verdim. Yani öncelikle çayıma attığım şekeri bıraktım. Tabii öyle olunca çayı da bıraktım. Çünkü çayı şekersiz içemiyorum. Alışkanlık. Yani o küçük bardağa, küçük bildiğimiz çay bardağına o iki şekeri atıp o şekilde içmem gerekiyor. Yani çay içeceksem o iki şekeri, iki tane küp şekeri atacağım yani ve öyle içeceğim. Zaten çok çay içen bir insan değilim. Günde en fazla bir ya da iki bardak falan içerdim. Onun için çayı da bırakmış oldum. Ha şimdi canım istese içsem yine şekerli içerim. Yani çayı şekersiz içemiyorum. Çok denedim, olmuyor. Alışamadım yani. Ondan sonra bıraktım ben de. Ne yapayım, hani çok da e, yararlı bir şey olduğunu da düşünmüyorum çayın. Ama kahveyi severim. Kahveyi şekersiz içebiliyorum. Hatta böyle çok acı şekilde de içebiliyorum kahveyi. Öyle seviyorum. E, sütlü kahve şunlar bunlar, onları da seviyorum, içiyorum gün içinde. Ama şu ikisi bir arada e, var ya, öyle ikisi bir yerde, üçü bir yerde, ikisi bir arada falan öyle kahveler. E, onlar da ikisi bir arada olsa bile, yani onu şekersiz yazıyor ya. Onun içinde yine de arkasında okursanız şeker, işte dekstroz falan gibi böyle e, yine onun içinde şekerler de var. Onun için e, Türk kahvesi içmeye özen gösteriyorum. Tabii ki böyle deli gibi etiket okuyup hani bir şey alırken marketten böyle etiketine bakıp şeker varmış almayayım falan. Öyle değil ama yine de mümkün olduğunca yememeye çalışıyorum. İşte e, şekerli şeyler, hamur işleri, işte ekmektir. Hani onları tüketmemeye çalışıyorum genelde. Çalıştım bu süreçte de, yani bu bir ay boyunca şeker neredeyse hiç yemedim. Şeker, çikolata, işte ne bileyim poğaçadır, e, ne bileyim ben işte bazlamadır falan. Canım çekti. <laughs> <laughs> Bu gibi şeyler, hamur işleri, börektir, şudur budur. Yani bunlar zaten hepimizin bildiği gibi makarna, pilav, bunlar kilo yapan şeyler. Bunları yemedim. Karbonhidrat almamaya çalıştım vücuduma. Yani e, çoğunlukla. Ve bu e, aralıklı oruç e, diye bir şey var ya, bu aralıklı oruçla da tam bu dönemde tanıştım. İşte kilo vermek istiyorum, düşünüyorum falan. E, nasıl bir, bir şey uygulasam diye kendi kendime. Ya hiçbir zaman ben günde altı yedi öğün yiyin diyorlar ya, ara ara yiyin, ağzınız boş kalmasın falan. Canan Karatay'ın bununla ilgili şöyle bir grafiği var. Hemen size onu çizeyim. Bakın şöyle. Şimdi grafik bu. Görünüyor mu? Görünüyor. Şimdi burada yemek yiyorsunuz. İnsülin yükseldi. iki saat sonra falan düşmeye başlıyor. Siz iki saat sonra bir daha yiyorsunuz. Bir daha yükseliyor. Bir daha yükseliyor. Sonra sizde insülin direnci gelişiyor. Bu bana çok mantıklı gelmişti mesela. Onun için sık sık yemek yemek insülin direncini işte artıracağı için, bir de bu leptin dediğimiz hormonun salgılanmasını engelleyeceğinden dolaylı olarak yağ parçalanması olmayacağından, yani sık sık yemek yemeyeceğiz. Sık sık iki saatte bir hiç ağzımız boş durmayacak şekilde bir şeyler yemeyeceğiz. Ben hiçbir zaman, ya ben bunu denedim. Daha öncesinde denemiştim yani. Böyle ara öğünler yapıyorsunuz, işte bir şey badem ağzına bir şey atıyorsun falan. Ya bilmiyorum, ben o şekilde kilo verememiştim yani. Çok verebilen de olduğunu sanmıyorum. Bilmiyorum, çevremde böyle diyetisyene gidip altı yedi öğün, on öğün beslenenler var. Kilo verebildiğini görmedim yani. Tabii ki veren de olabilir. Eğer o yöntemle kilo veriyorsanız devam edin tabii ki. Amacımız burada sağlıklı şekilde kilo verebilmek. Ama e, ben öyle hani öyle iyi olacağını düşünmediğim için bu aralıklı oruç bana açıkçası mantıklı geldi. Şöyle yapıyoruz. Kahvaltı yapıyorsunuz. İşte neydi o, altıya on sekiz miydi? altı saat e, bir var. Mesela ne diyelim, işte saat on birde kahvaltı yaptınız. altı saat sonra saat beşte akşam yemeği yediniz. Ertesi gün on bire kadar bir daha bir şey yemiyorsunuz. Ben böyle hani öğünlerimin arasında günde iki öğün yiyorum ve aralarda biraz boşluk bırakmaya çalışıyorum açıkçası. on saatten fazla boşluk kalsın istiyorum. Özellikle gece için. Akşam yediden sonra falan bir şey yemedim kesinlikle. Bu bir ay içinde. Hatta yani altıda, altıda yemek yedim. Sonra bir daha çiğnenip yutulacak herhangi bir şey yemedim. Ama e, tabii ki su içebilirsiniz, yeşil çay, kahve içebilirsiniz. Ama çiğnenip yutacak herhangi bir şey yemedim bu süreçte. Hatta karnım acıkınca şey diyordum yani, yağlarım yanıyor falan diye düşünüyordum. <laughs> Böyle bir acıktım şu an, evet yağlardan yanıyor olabilir falan diyordum yani. beşte altıda akşam yemeği idealdir. Ondan sonra zaten uyuyorsunuz zaten. İşte on bir on iki gibi yatmış olsanız. Ondan sonra eğer ikiye kadar falan oturursanız iki gibi acayip karnınız acıkıyor. Onun için ikiye kadar oturmayacağız ama e, İşte altıda yerseniz daha sonra uyuduğunuzda on bir gibi işte kahvaltı yapıyorsunuz. Tabii şimdi bu Ramazan'da e, bu videonun gelmesi biraz garip ama hani oruç tutmayanlar, tutamayanlar olabilir ya da Ramazan'dan sonra yapmak istiyor olabilirsiniz. Onun için bu videoyu kaydedin, bir kenarda dursun. Şimdi o zaman nasıl oluyor? Kahvaltımızı yaptık, uyandık mesela. Uyanır uyanmaz ben zaten bir şey yiyemiyorum genelde. E, uyandım. İşte kahvaltı yapmadan önce, önce bir ben ılık limonlu su içiyorum. Bir ya da iki bardak e, içebilirsem hemen kalkar kalkmaz su içmeye çalışıyorum. E, bu limonlu suyu içtikten sonra hani güne önce bir sıvıyla başlamış oluyorsunuz. Ondan bir, bir saat sonra falan kahvaltı yapmaya çalışıyorum. Genelde tabii ki bu hani çok düzenli olabileceksem o gün. E, olmuyorsa tabii kahvaltıdan hemen önce de içersiniz yani. Hani sonuçta robot değiliz ama bir saat sonra falan kahvaltı yapmak iyi oluyor. Zaten o zamana kadar anca e, ben yiyebiliyorum. Hemen kalktığımda yiyemiyorum. E, onda kalktınız, limonlu suyunuzu içtiniz, on birde kahvaltı yaptınız. Akşam beş, beş buçuk, altı gibi akşam yemeği yediniz ve bitirdiniz. Aralarda da bir şey yemiyoruz. İşte ama su içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz, işte çay içebilirsiniz şekersiz. Tabii bunların hepsi şekersiz. Yeşil çay bu arada acayip ödem attırıyor. Ee, çok bir sürü de yarar var. Bir sürü bir sürü yarar var yani. Ee, şu anda sayamayacağım kadar, belki bilmediğim bir sürü yarar var. Ve ben seviyorum yeşil çayı. Hani e, içemiyorsanız bunun işte yumuşak içimlisi var, içine ayva katılmışı var vesaire. İşte artık ada çayı ile karıştırıyorlar falan ama ben sade olarak yeşil çayın kendisini seviyorum, içebiliyorum. Limon sıkabilirsiniz. Ama şeker koymamaya çalışın. Şekeri zaten hayatımızdan çıkarmaya çalışıyoruz. Karbonhidratı özellikle. Yeşil çay da içebilirsiniz. Bu şekilde içmek serbest ama yemek sadece işte kahvaltıda yiyorsunuz ve akşam yemeğinde yiyorsunuz. Yani o aradaki bir saatlik süreçte. Çünkü sonra sizin insüliniz yükselecek, sonra düşecek. Sonra açlık, uzun süreli açlık olacak tabii. Hani on altı saat yemeyeceksiniz. O sürede de yağları yakacaksınız. beş altı saatten sonra zaten yağlarınızı yakmaya başlayacaksınız. Ve kilo vermiş olacağız. Ve vücudun biraz hani dinlenip böyle midenin boş kalıp falan, ben buna da ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani bir elektronik cihazı bile diyorlar ki ara sıra kapatın, dinlensin, bir daha açın. Yani ara sıra bir bence böyle hani bir dinlendirmek, hani oruç da bunun için e, iyi diyorlar ya, bir dinlendirmek gerekiyor bence de. Yani hatta e, İbn Sina bile iki öğün e, sağlıktır, üç öğün hastalıktır demiş. Yani iki öğün sağlıklı, üç öğün işte e, size hastalık verir gibisinden.
Şimdiye kadar hep üç öğün yiyin, üç öğün yiyin deniyordu. Evet, bu bildiğimiz şeylere ters gibi geliyor. Evet, hatta çok zor gibi geliyor. O arada acıkırım falan gibi geliyor olabilir ama buna gerçekten alışıyorsunuz ve böyle daha rahat hissediyorsunuz. En azından ben benim için öyle oldu. Ya bir deneyin. Hani daha rahat hissettiğinizi anlayacaksınız. Ben mesela az yediğimde çok daha rahatım. Bu arada hani kahvaltı yapıyoruz, akşam yemeği yiyoruz dedim ya. E, tabii ki ekmek yemeyeceğiz, hamur yemeyeceğiz dedik ama e, ne yiyeceğimle ilgili bir video yapmak istiyorum. Hani bütün gün ne yiyorum gibi böyle size de bir fikir olsun diye. Tabii ki her gün aynı şeyler olmuyor ama hani böyle göstermek istiyorum e, bir takım yediğim şeyleri öyle bir videoda yapmak istiyorum. O burada ne yediğime o videoda değineceğim. Onun için şimdi başka bir e, şeye geçiyorum. Yulaf mevzusu. Bu yulaf e, konusu diyete giren herkesin aldığı o marka var ya, yarım kilo. Hepimizin bildiği. O yulaftan gittim ben de aldım. Diyete gireceğim ya. E, işte bakıyorum internetten araştırıyorum. Herkes yulaflı tarif yapıyor. Yulaf içine süt koyuyor, kakao işte ne bileyim ben akşamdan yapıyor buzdolabında, sabah okula götürüyormuş falan. E, neyse muz koyuyor içine, kivi falan. Ben de bir gün güzel hazırladım böyle. İşte bal koydum içine biraz. Kividir bilmem nedir. Yiyemedim ben. Ben onun ne tadını ne kokusunu o yulaf mevzusunu yani hiç sevemedim. Hiç. Yani bir, bir kere aldım o, o paketten ve o da bitmedi yani hala daha duruyor. Sevemedim, yiyemedim. O da bir çok yararlı olduğunu söylüyorlar işte karbonhidratmış işte sağlıklıymış falan ama hani seviyorsanız bilmiyorum yiyebilirsiniz ama ben açıkçası yiyemedim. Bir tek e, bir yulaflı omlet yapmıştım birkaç defa. Hani o da böyle kahvaltıda işte ekmek, bayağı ekmek gibi bir şey oluyor yani. Yulaflı omletin tarifini vermek isterim o diğer e, videoda, bahsettiğim videoda. Ama hani e, yani yulaf çok ben yiyemedim, sevemedim. E, seviyorsanız yiyebilirsiniz tabii ki. Hani Canan Karatay'ın bu şeyi var ya, yulaf at yemidir, yulafı atlar yesin. İşte at olmadığı için yulafı insanlara yediriyorlar falan. E, bilmiyorum, bana mantıklı gelmişti. Bu tarz ticari şeyler de olabilir tabii ki. Diyorum. Yani ben sevemedim. Tadını sevmedim. Kokusunu falan hiçbir şekilde hoşuma gitmedi. Onun için yiyemiyorum. Su, e, su mevzusu var. Su içmek tabii ki sağlık için de çok önemli. Kilo verirken de e, ya zaten kilo vermeseniz bile günde belli bir miktar su içmemiz gerekiyor. Ben bu bir ay içinde günde üç litreye aşkın e, su içtim. Özellikle hani spora gidiyorsunuz, işte terliyorsunuz, ihtiyacınız oluyor. üç, üç buçuk civarı su içmişimdir. üç buçuk litre civarı. Ama günde iki üç litre arası e, su içmek gerekiyor. Onun için suyu da eksik etmiyoruz. Limonlu suyu söylemiştim. Yeşil çay dedim. E, ondan sonra bol sıvı e, tüketiyoruz zaten.
Böyle yani e, özet olarak söyleyebileceğim şu ki günde iki öğün yemek, bu aralıklı oruç bana hakikaten şimdiye kadar veremediğim, şimdiye kadar hatta özenle aldığım kilolarımı verdirdi. Bir ayda tam on iki kilo verdim. Tam on iki. seksen dört kiloydum. Şu anda güncel kilom yetmiş iki nokta üç. yetmiş iki kiloyum yani şu an. Tabii ki daha e, ulaşmak istediğim e, hedefe gelemedim. Ama e, yani böyle dal gibi de olmak istemiyorum açıkçası. Şimdiye kadar hep böyleydim. Hep e, yani bu, bu şekildeydim ve böyle kendimi böyle seviyorum. Onun için çok aşırı kilo vermek istemiyorum. Ama tabii ki e, biraz daha verebilirim. Yani belki bir beş kilo daha. Hani vardır ya her kadının beş kilo daha fazlası. beş kilo daha belki verebilirim. İşte altmış beş altmış altı gibi falan kendimi öyle e, düşünüyorum. Öyle ideal olacağını düşünüyorum. Belki o zaman da beş kilo daha vermek isteyebilirim tabii ki. Ama şu an için e, bir ayda tam on iki kilo verdim. Tabii bundan sonrası bu kadar hızlı gitmeyebilir. Yani o son kilolarımı tabii ki daha uzun sürede vereceğimi düşünüyorum. İlk başta böyle bir hızlı hızlı tabii ki vücut birden bir şoka girince <laughs> hızlı bir kilo kaybı oldu ama hatta biraz fazla hızlı oldu. Bir ayda on iki kilo. Normalde değil yani. Ama memnunum bu süreçten. Hem spor da yaparak verdiğim için herhangi bir vücudumda sarkma öyle bir şey de yok. Yani sonuç olarak spor yaparak ve az yiyerek aldığımız kaloriyi azaltıp yaktığımız kaloriyi artırarak kilo vereceğiz. Bu kadar basit. Aslında çok böyle sırrı başka yerlerde aramamak lazım. Hiçbir zayıflama ürünü, hiçbir şey kullanmadım bu arada. Yani e, bu tarz şeyleri bilemiyorum çok. Yani hem güvenemiyorum hem de kendime bunu yapmak istemem yani doğal yolu varken. Şimdi o zaman toparlayacak olursak bu aralıklı oruç mevzusuna değinmiştim. Tabii ki günde iki öğün yiyoruz diye abartmıyoruz. Porsiyonları da küçültüyoruz. Yani yakabileceğimiz kadar, hatta yakabileceğimizden de az yemeye çalışıyoruz. Sonuç olarak kilo vermek aslında bu kadar basit. Ben inanıyorum ki bu videoyu buraya kadar izleyen kişi artık bu işe tam olarak karar vermiştir. Yani ben kilo vereceğim, kilo vermek istiyorum deyip karar vermiştir diye düşünüyorum. Ve bence ben şimdiye kadar yani yirmi senedir hiç kilo verme girişiminde bulunmadım.
E, ilk defa da e, bu şekilde kilo verebildim. Bence şimdiye kadar ne yapmış olursanız olun. Yani bir sürü diyetler denemiş olabilirsiniz. Hiçbir şekilde verememiş olabilirsiniz. Ama bence bu, bu video e, sizin için bu videoya rastlamış olmak bir işaret olabilir bence. E, bu videoda e, aralıklı orucu belki ilk defa duydunuz, belki daha önce biliyordunuz, yapmak aklınıza geldi, aklınıza girdi bu şekilde. Bence buraya kadar izleyen herkes e, bu benim dediklerimi tamamıyla harfi harfine. Tabii ki uyamadığınız noktalar olabilir ama çok basit aslında. Şekeri, karbonhidratı bırakacağız. Özetle, bakın özet veriyorum şu an. Bütün bir videonun özeti bu. Şekeri, karbonhidratı bırakıyoruz. Hamur işleri vesaire yemiyoruz. İki öğün, günde iki öğün besleniyoruz ve öğünlerimizin arasına altı on sekiz böyle saat aralığı koyuyoruz. Onun dışında bol su tüketiyoruz. Sabah kalktığımızda limonlu iki bardak ılık suyu unutmuyoruz. Ve tabii ki porsiyonları küçültüyoruz. Tabakları küçültün. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Altta yorumlarda e, eğer böyle başka sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ay. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın demiştim. E, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basıp beğenmediğinizi belirtebilirsiniz tabii ki. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve e, kendinize çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Her şey için önce sağlıklı olmak önemli. İnsanın sağlığı yerinde olmadığı zaman bir düşünün. Hiçbir şeyin bir önemi kalmıyor. E, sağlıklıysanız e, çok da hangi kiloda olduğunuzun aslında bir önemi yok. Ama tabii ki e, sağlık için de kilo vermemiz gerekiyor ya. Bu mevzu uzar gider biliyor musunuz? <laughs> Neyse, herkes kilo verecek. Kilo veremeyen kalmayacak bence bu videodan sonra. Bu video YouTube'da patlayacak ve hepimiz dal gibi olacağız. <laughs> Bu arada herkes çok da zayıf olmak zorunda değil. Mesela ben istemiyorum o kadar zayıf olmayı. Böyle. Çok uzatmayayım ben. Bana kalsa ben konuşurum daha. <laughs> Çok seviyorum konuşmayı. O zaman böyle bu videoyu burada sonlandıralım. Yemekle ilgili, yani bir öğünde ne yiyorum, ne kadar yiyorum, o başka bir videoda gelecek. Onun için de takipte kalın. Görüşmek üzere.